Merhaba arkadaşlar. Bu hafta kurumumuzda yapılan orijinal yayınlarının T Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. Şekil birde verilen A B C üçgeni biçimindeki karton D C boyunca kesiliyor. Şu çizgi boyunca kesiliyor. Ve diğer tarafa, yani D C D B'nin üstüne gelecek şekilde yapıştırılıyorsa arkadaşlar, demek ki bu buna eşittir. Şu parçada şurasıdır. Şimdi şuradaki açıda, şuradaki açı olana, olacağına göre bu açının dış açısı bu açının dış açısına eşit olacağına göre demek ki D açısı da B açısına eşittir. İkizkenar olduğu için burası da eşittir. Demek ki sarı bölge bir eşkenar üçgendi. Şuraya altı vermiş. Bir de A B uzunluğu on veriliyor. Şurası on. Demek ki bu eşkenar olduğuna göre buraya ne kalacak? dört. Ve kim isteniyor? A D C mavi bölgenin alanı isteniyor. E bu açıyı altmış yakaladıysak şöyle dik çekelim. üç üç olur. altmışın karşısı üç kök üç. Bu geniş açılı üçgendir. Taban dört, yükseklik üç kök üç, bölü iki, altı kök üç olarak karşımıza çıkar. otuz ikinci soru. Eşit aralıklar ile numaralandırılmış bölmelere A birim ve B birim uzunluklarında uzunlukları e, daki çubuklar şekildeki gibi konumlandırılmış. bir ve üçe konulmuş. Sonra o B çubuğu gidip altıya konuyor ve e, hangi noktada kesişir? Şunu uzatırsak şuradaki nokta isteniyor. Şimdi ilkinde çubukların oranını bulabilirim. Temel benzerlik yaparak bir, iki, üç, bir, iki. Yani üçe beş. üç K'ya beş K. A uzunluğu beş K. B uzunluğu da üç K. Şimdi orada da tekrar benzerlik yapalım şimdi. üçe beş, üçe üç M'ye beş M. Buraya da iki M kalıyor. iki M bir, iki, üç, dört parçaysa üç M'de ne olacaktır? altı parça olacaktır.
Ee, nerede diyor? Kaç numaralı üst e, doğrusal çizgisi kaç numaralı bölmeden geçer? Altının üzerine altı daha koyduğumuz takdirde demek ki altı numara, şey on iki numaradan geçer. otuz üçüncü soru. Kıyı şeridi ile aynı hizada bulunan durgun bir gölde avlanmak isteyen bir avcı X birim uzunluğundaki doğrusal oltasını A noktasına şekildeki gibi sabitlemiş. B noktasına bağlı gergin ve sabit uzunluktaki misina su yüzeyine diktir. Su yüzeyinin altında ve üstünde kalan parçaların uzunlukları sekiz dokuz. Olta iğnesine yakalanan bir balık. Balık şurada oltayı yakalıyor. Şuraya sürüklüyor. Dolayısıyla gergin bir şekilde sekiz dokuz burasından olacaktır. on yedi. Ve on dokuz birim mesafede A noktasına on dokuz birim mesafedeki C'ye getiriyor. Şurası on dokuz. sekiz, on beş, on yedi. Buraya ne kaldı? dört. dört, sekiz küçük olanın kök beş katı. dört kök beş cevabımız. otuz dördüncü soru. Birim kareli zeminde çizilerek A B C D yamuğunun A C D köşeleri verilmiş. Yamuğun B köşesi şu numaralandırılmış bölgelerden hangisindedir? Şimdi yamuğun en büyük özelliği nedir arkadaşlar? İki kenarının paralel olması. Ya bu kenara paralel C'den bu tarafa bir doğru çizeceğim ya da A C'ye şey D C'ye paralel A'dan çizmem gerekiyor. D C'yi deniyorum. Şimdi D C'ye paralel olacaksa D C'nin eğimi nedir? Şuna bakacağım. Şuradan aşağı inip bu tarafa geleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altıya sekiz. Yani üçe dört. O zaman A'dan aşağıya bir, iki, üç insem, bir, iki, üç, dört de şuraya gelsem, işte bu çizgi şuraya paraleldir. Şurayı da birleştirirseniz bir yamuk, yani A B burası olacak. Üst taban olmuş oluyor. E, dolayısıyla cevabımız da B.
otuz beşinci soru. Şekil birde verilen dikdörtgen kırmızı çizgiler üzerinden kesilerek üç parçaya ayrılıyor. Yani bir şuradan bir de buradan kesiliyor. Ve şekil ikideki gibi birleştirilip yeni bir dikdörtgen elde ediliyor. Şekil birin çevresi yirmi yedi, şekil ikinin çevresi on sekiz. Dikdörtgenlerin birinin alanı isteniyor. Şunlara A A diyorum. Şunlara da B B diyorum. Çünkü şurası orta olacak ki dikdörtgen şuralar B B olmuş. Şuralarda A A. Dolayısıyla yukarısı nedir? iki A. Şimdi şekil birin çevresi ne oldu arkadaşlar? Ee, dört B artı iki A eşittir. Şekil bir kaçtı? yirmi yedi. Şekil iki, iki B dört A yirmi, on sekiz. Taraf tarafa topladım. Ee, altı tane A, altı tane B, kırk beş, üçe böldüm. iki A, iki B, e, üçe böldüm on beş. Şimdi şekil ikiye bakın arkadaşlar. iki A, iki B. Yani burası kaç? on beş. Şekil ikinin çevresi neydi? on sekiz. O zaman buraya ne kaldı? üç. iki A üç. B kaç olur o zaman? on iki, altı. üç kere altı, on sekiz. Bir dikdörtgenin alanı. otuz altıncı soru. Aşağıda önden görünümü verilen iki sehpa modeli görülmektedir. Bu sehpaların ilkinde ayaklar zemine dik, ikincisinde üçgen şeklinde olmuş. Yani sehpanın ayakları ne yapmıyor? Değişmiyor. İlkinde elli oluyor. İkincisinde de ellidir. İki birim aşağı düşmüştür. Ee, yükseklik nedir şimdi? İlkinde elli. İkincisinde kaçtır? kırk sekiz. Bu kim arkadaşlar? Tanıdınız mı? kırk sekiz, elli, elli. ikiye böldük yirmi dört, ikiye böldük yirmi beş, yedi, yirmi dört, yirmi beş, iki ile çarptık on dört. Bunu burası da on dört. Demek ki sehpanın ayakları arasındaki mesafe yirmi sekiz.
otuz yedinci soru. Kenar sayıları üç, dört, beş olan düzgün çokgenler. Yani bir üçgen var, bir kare var, bir de düzgün beşgen var. O zaman düzgün üçgense eşkenar üçgen, düzgün dörtgense karedir. doksanları yazalım. Diğeri de düzgün beşgense bir iç açısı kaçtır? yüz sekizdir. Yukarıdaki şekilde beşgenin bir kenarı ile D bir yirmi dört derecelik açı yapıyor. Kare ile e, beşgen arasındaki açı isteniyor. altmış, altmış, altmış. Şu açı otuz. E, şu şeyden, köşeden bir tane paralel çekiyor. Şurası nedir? yüz sekiz. Şu açı altmış değil mi? M var orada. doksan, otuz, altmış. Sonra yukarıda da bir M var. yüz sekizden yirmi dört çıkarırsam seksen dört şöyle kalacak. Şu açı zaten kaç? yüz sekiz. yüz sekiz, e, seksen dörtte yüz doksan iki. altmış doksanda yüz elli. Şurayı komple buluyorum. iki, dokuz, on dört, üç yüz kırk iki. üç yüz altmışa kaç var? on sekiz. Yani alfa on sekiz bulunmuş olur. otuz sekizinci soru bir katı cisim sorusu. Aşağıdaki parçaları düz, e, dikdörtgenler prizması olan içinde bir miktar su bulunmakta. L şeklinde bir e, görüntü var. İki tane prizma yapışık şekli gibi de düşünebilirsiniz. Sonra bu ok yönünde devriliyor. Su geniş tabanlı olan yerden yukarı doğru çıkıyor. İlkinde yatay olan şey genişti. O suyun hacimleri ne yapmaz? Değişmez. Şimdi ilkinde bakın, suyun hacmini bulalım. Şurayı devam ettirelim aşağı doğru. Şurası birdir. O zaman burası da birdir. Şuraya ne kalacaktır? beş.
Şu parça altı. Şurası ile eşit. Şuradan da şöyle aşağı indiğimiz zaman şu bakın iki tane dikdörtgenin prizması. Şu arkadakini bulalım. Taban alanı kaç şurası? altı. altı kere üç on sekiz. Yükseklikte üç. Şu parçayı bulalım. Taban alanı beş çarpı altı otuz. Çarpı iki altmış. Taban alanı çarpı yükseklik hacmi veriyor. Tüm suyun hacmi ne oldu? yetmiş sekiz. Şimdi ikiye bakalım. İnce yer bir. Şu e, komple yükseklik kaç arkadaşlar? Şurası altı şurada var. üç de burada var. dokuz. Şurası altı zaten. Ee, şu C D kaçtı arkadaşlar? C D. Şurası iki ise şurası da iki ise e, dokuz iki ne kalır? E, iki dokuz yedi. C D yedi. Şurası. Şuradan da aşağı iniyorum arkadaşlar. Daha da bu tarafa geleyim daha iyi. Şöyle bu tarafa doğru gelelim. Hı. Taban ne oldu şimdi? dokuz çarpı altı. dokuz çarpı altı. Yükseklik kaç? bir. elli dört. Ee, su kaçtı? yetmiş sekiz. elli dört çıkarıyorum. dört, yirmi dört. Neresi yirmi dört? Kalan şu kısım. Şurası altı. Şurası da iki zaten yukarıda. iki çarpı altı yükseklik x kaç olacak? yirmi dört. on iki x buradan ne olur? iki bulunmuş olur. Şurada bir çelişki, çelişki var arkadaşlar. Ee, şimdi altı şurayı aldık. Ben suya kadar olan kısmı aldık ama altıyı şöyle de mi vermiş olabilir? O zaman e, altı iki bir ayrıtı sekiz olmuş olacak. Dolayısıyla yere yattığına göre burasını sekiz alabiliriz. Orada onu belirtmesi lazımdı. Ben suyun hizasına kadar e, altı gibi aldım. Komple altı ise yani D C ayrıtı onu belirtmesi lazım. iki de burada var. sekiz. Şimdi burası sekiz. O zaman ne olacak burası?
Taban altı çarpı sekiz. Yükseklik bir. kırk sekiz. Tümünden çıkarıyorum. yetmiş sekizden kırk sekizi çıkardım. otuz. Şu parçaya ne kaldı? otuz. Bunun da ayrıtı iki çarpı altı, iki çarpı altı çarpı yükseklik x otuz. altıya böldüm. beş, beş bölü iki. Bu defa da beş bölü iki çıkacak. Umarım böyle düşünmüştür. Şu beş, ikiyi siliyoruz. Cevap C seçeneği. otuz dokuz. Yukarıda verilen A B C'de eşkenar dörtgenin içine dokuz tane özdeş birim kare konmuş. Yani ayrıtları bir olan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası altı. Burası da dört. Şuraya x desem bir kenar ne olacak? X artı dört. Peki eşkenar dörtgen olduğu için tabii ki x artı dört, x artı dört yazdık. Özel üçgen mi? altı, sekiz, on olacak, bir kenar altı olan altı, sekiz, on var. O da sağlamadı. O zaman Pisagor yapıyorum. X kare artı otuz altı eşittir x kare artı sekiz x artı on altı. Şunları sadeleştirdim. Ee, yirmi eşittir sekiz x, dörde böldüm beş bölü iki x. Artı dört eklersem beş bölü iki artı dört. dört kere sekiz, işte iki, sekiz, on altı, iki, dördün sekiz, on üç bölü iki. Taban. Peki alan neydi? on üç bölü iki çarpı yükseklik altı. O da ne yapar? üç ile çarparsam otuz dokuz. kırkıncı soru. Yüksekliği beş santimetre, yanal alanı seksen pi santimetre olan kare prizma biçimindeki karton kolinin yanal yüzeyi kıvrılarak silindir yapılıyor. Silindirin hacmi isteniyor. Şimdi yan yüzeyi şuralardır. dört tane var. dörde böl yirmi pi. beş çarpı kim yirmi pi yapar? iki pi. Şey, dört pi. beş kere dört yirmi. Şimdi dört pi, dört pi, dört pi, dört pi, on altı pi. O zaman bu çevre nedir? on altı pi.
O zaman yarıçapına R dersem iki pi r on altı pi ise R buradan sekiz bulunur. Yüksekliğim zaten kaç? beş. E, silindirin hacmi nasıl bulunuyor? Taban alanı çarpı yükseklik. altmış dört pi çarpı yükseklik beş. beş kere dört yirmi. altı kere beş otuz. otuz iki pi, yani üç yüz yirmi pi bulunmuş olur. Orta derece bir denemeydi arkadaşlar. Ee, Ö S Y M standartlarını e, ayarında diyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.